Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gördüğünüz üzere Retropolis şeyini tamamladım. 3 yenilgi almıştım ama 19 elmas vererek mücadeleyi tamamladım. İsterseniz hemen göstereyim şuradan. Nerede la 8 bit? Burada. Kostüm, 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 kostüm. Kostüm. Aa, lan. İlk defa görüyorum oğlum bunu. Almayanlara çok üzgünüm arkadaşlar. Ama siz başarabilirsiniz. Neyse hemen bir deneyelim. Ondan sonra maç atalım. Evet. Şimdi giriyor. Tamam. Özel bir emoji vermedi. Buna göre. Ama ultisi, atışları, şeyleri çok güzel. Hatta bak böyle. Evet, çıkalım. Hemen seçe basalım. Arkadaşlar siz bekleyin, ben hemen geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Hemen şuradan. Harabe ne? Yeni harita gelmiş oyuna. Neyse ben burada oynayacağım. Zor iş Knockout. Hemen başlayalım. Adamlara hava atalım. Siz alamadıysanız yeniden söylüyorum. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Alamadıysanız. Ama ben de ilk başta alamadım. Ay, alacaktım. Takım araya bastım. Oradan kazandık yani. Ya abi bana niye botları veriyorsun ya? Yenildik. Oğlum mermileri falsolu mu gidiyor? Oo. Neyse. Tamam, bir ikisi de bot. Niye ikiniz de botsunuz? Gel lan buraya. Ya. Tamam, birisi avlandı. Geriye diğeri kaldı.
Şuradan bir geçsen var ya. Tamam, şimdi ara ara bul beni. Tamam, kaçamazsın artık. Tamam. Güzel. Tek başıma grup yönetiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya bari birisini öldürseydiniz. Tamam. Arkadaşlar kendi başıma oynadım be. Tabii ki yıldız oyuncu ben olacağım. Allah ya Rabbim ya Resulallah. Şuradan da bir çıkalım. Şurada görev varmış. Arkadaşlar bu arada Squeak'i nerede lan Squeak? Heh, burada. Ben Squeak arkadaşlar 750-700 yapmayı planlıyorum. Çünkü o zaman sıralamaya gireceğim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.